Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Celta Vigo ve Valencia arasındaki mücadelede her iki takım da oldukça etkili bir oyun sergileyebilirler. Çünkü Celta Vigo, son dönemde evinde istikrarlı bir performans sergileyerek önemli puanlar elde etmeyi başardı. Öte yandan Valencia, deplasmanda oynadığı maçlarda kararlı bir duruş sergileyerek adından sıkça söz ettiriyor. Bununla birlikte, her iki takımın gol potansiyeli oldukça yüksek görünüyor ve bu da gol yüksek bir gol sayısı ile sona erebileceği anlamına geliyor. Hem Celta Vigo'nun evindeki etkinliği, hem de Valencia'nın deplasmandaki direnci göz önünde bulundurulduğunda, bu maçın kazananını belirlemek oldukça zor olacaktır. Tahmin M S sıfır oran iki nokta doksan iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.